Herkese selamlar, merhaba arkadaşlar. Bugün çok keyifli bir oyun yapıyoruz. Şimdi bir şey bakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir şeye baktım da. Arkadaşlar şimdi yük alacağım. Doğru seçim ve elektrikli tır için ama ilk doğrusu alacağız. Ne? Baba bir şeyler gelmiş. Ama bunlar tabii ki de doğru seçim. Arkadaşlar çay
Bekle şimdi beni.
ve doğru seçim. Neyse. Arkadaşlar şimdi şöyle bir serbest sürüşe basayım. Arkadaşlar şu var ya, buna giyemiyoruz, sonra giyeceğiz. Çünkü yok. Arkadaşlar ben bu sarı şeyi çok seviyorum.
Yollara düşme vakti.
Yani neyse. Şöyle anne. Ya sana ne bana veriyor?
Sola dönmeye hazırlanın.
Sana ne? Evet, kafam. Kafam darmadağın oldu. Onun yüzünden.
Sola dönün.
Kardeşim bak. Şöyle. Arkadaşlar ben İngiltere'deyim en son. İngiltere dedim. Yine yönleri karıştırdım arkadaşlar.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
İngiltere'de böyle kullanılır.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Şimdi çıkışı kullanayım, çıkın arkadaşlar. Bu sağdan girmeyin İngiltere'de. Yani oradan tersten araba geliyorsa tersten geliyor demeyin. İngiltere anlamına geliyor. Arkadaşlar benim suyum da burada. Şöyle çekelim. Babası İngiltere'de kalmış. Evet. Arkadaşlar İngiltere'yi seviyorum ya. Otomatik kullanıyorum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bir tık vurdum arabayı ama neyse şaka. Şaka şaka. Mağazalar kapandı artık. Oha!
Sen iş mi aldın?
İş yaptım evet.
İş niye alıyorsun? Dorsa alacaksın.
Nasıl bu işi bitirelim?
Baba biraz daha para kazanacağız. Biz elektrikli tırı almaya da birazcık para kazanacağız.
Ha. Ya şimdi elektrikli tır zamanı değil. İlk önce dorsemizi alalım.
Ya alacağız alacağız. Bak baba bak 2 tane 3 4 değil mi?
Hı.
112 tane tır var.
Evet.
Değil mi? Yani dayımı demek istiyorum. O yüzden birkaç tane tır alabiliyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Yani çok heyecan. Kafayı yedim.
Şimdi şöyle bir şey var. Biz mesela şu an
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Dolayısıyla arasak daha çok para kazanırız ve tır çok hızlıca alabiliriz.
Heh.
Sola dönün.
Evet. Mesela bununla 5000 lira kazanıyorsak dorse alınca 10.000 lira kazanacağız. Daha çok kazanacağız. O yüzden borcumuzu ödeyebiliriz diye. İlk önce banka borçlarını ödeyeceğiz dorse.
Zaten ben onun için çalışıyorum baba.
Aferin sana.
Banka borcunu ödemeye paramız yok.
Evet. Şu an 4800 lira var.
Düz ilerleyin.
Daha çoktu daha az değil mi? Trafik cezası yedim. Gördün mü onu?
Cezalar kapalı değil mi?
Hayır, şuradaki ceza. Orada yol cezası veriyor.
Ha.
Ceza kapalı ama orada veriyor. Böyle 100 kilometre.
Anladım. 308.
Bak kafa yerim ben. Ya ben hızıma bakıyorum ya.
<laughs>
Sağda kalın ve sonra düz devam edin.
Yollar da kaymak gibi be.
Düz ilerleyin.
Aa, biz bakalım buraya gideceksiniz.
Evzü billahi. Ya baba senin yüzünden çarptım ya.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Tamam, bir şey olmaz, devirme.
Ve bak bu da devirmeye çok müsait bak.
Düz ilerleyin.
Ben bu kere bunu devirdim arkadaşlar. Çok serbest şekilde deviriyor.
Tırın da güzelmiş, hayırlı olsun.
İşte böyle deviriyor. Ama çarp nasıl da makasladım.
Çok iyi. Onun arkası boş bunun.
Ya baba anlamıyorsun. Biz tek sefer iş mi yapıyoruz? Biz serbest çalış yapıyoruz. İlk arıyoruz, gidiyoruz, park ediyoruz, sonra yükü götürüyoruz.
Serbest çalış.
Anladın mı?
Serbest çalış. <laughs> Evet. Anladım.
Tır aldık ya. Arkadaşlar ama Volvo çok güzel. Şöyle bir yenge boyasanız. Arkadaşlar. Şöyle bir yenge boyasanız.
Çok güzelmiş ya harbiden.
Geçmek yasak. Arkadaşlar İngiltere'deyim. En son ben İngiltere'de kalmışım. Bunu da diyeyim söylemedim. Yani dayım oynuyor değil diyeceğim. Şey, Arkadaşlar bunun hava koruması yok. Çünkü biz daha level 5.deyiz. O yüzden bayağı azındadık. Artık level azındayız. Çünkü biz oyunu en baştan başlattık.
Sıfırdan başla.
Diyeyim yani diyeyim.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
O zaman 6'da uyuyoruz.
Hop hop hop.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Kardeşim bak dangalos. Bak küfür ettin mi? Yayında şimdi.
Şuradan gireceğim işte. Sola dön. Sola. Sola ha.
Zaten böyle yapacağım.
Neler yapıyorsun be sen? Kurban oldum. Neler yapıyorsun ya?
30 lira mı? Oha, oha nasıl?
Çok iyi hızlanıyor ha tur.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Bir bakmışsın 70-80.
80 lira.
Hiç kullanmadım bunu Ömer.
Sağa dönün.
Bu tırı hiç kullanmadım ben.
Bu ama bak bak. Tırın yemek şeyi de var. Gördün mü bak.
Hı hı. Dur, İçeri girecektin ha.
Ne?
İçeri girecektin burada.
Size yeni bir rota bulalım.
Tamam, tamam kardeşim. Tamam. Yeni otayı çok severim. Çok severim yeni otayı.
Yeni rotaya gitme, geri git.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Dön şuradan.
Ya ne giysi ya?
Sağa dönün.
Yeni ota daha çok eğlenceli, eğlenceli.
Ya dön sen.
Değil mi arkadaşlar?
Ya. <laughs>
<laughs> Bak ben koyuyorum.
Koy hadi koy hemen. Biraz geç.
Sol koy koyun. Sağ. Hayır.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Kardeşim sağ ne be? Sola dönmeye hazırlanın. Yani biz şu anda İngiltere'deyiz arkadaşlar.
Sağa dönün.
Kafayı yedim. Bu arada sürekli bir kere ben oynuyordum, iki kere sağa dön sağa dön dedi.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Dorsesiz kullanmak daha güzel değil mi? Hızlanıyor hemen.
Yo dorsede de hızlanıyor. Ne oldu?
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Arkadaşlar ya sözümü kesme kardeşim. Arkadaşlar biz iki çift doğrusu almamız için şey arkadaşlar, çiftli doğrusu almak için zaten ama
Sağa dönün.
Buradan kaçırma yine, kaçırma.
baya level atlayacağız.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Ha ne hesaplanmaz.
Tamam, bir tane geçiş vermiş zaten.
İkinci geçiş yok.
Sorun değil, yeni rota aranıyor.
Hollanda'ya geçiyorsun şu an. Sağdan direksiyon.
Yeni rota bulunuyor.
Şey soldan direksiyon.
Yok sana. <laughs> Kafayı yedi babam.
Yani sağdan, <laughs> pardon sağdan yok.
Baba, burada sağdan yol mu? Sağdan mı gideceğiz?
Hı hı, normal. Aynen sağda.
Sağa dönmeye
Türkiye'deki gibi.
Aynen aynen.
hazırlanın.
Böyle belki yalandır.
Sağa dönün.
Hollanda'ya gemiye nasıl gelebiliriz? Uçağa mı bindik?
Sola dönmeye hazırlanın.
Türk Hava Yolları'na mı gittik?
Sola dönün.
Ama ben hiç üstüm değiştirmek yerine ağzıma tişört giydim.
O ne kadar kalabalık ya. Baksana tırlara.
Tabii ki de öyle olacak. İstanbul böyle kalabalık oluyor.
Burası Hollanda.
Yok, İstanbul'da böyle oluyor.
Aa, niye çarpıyorsun sen ya?
Ama hiçbir şey olmuyor. Bak hiçbir şey olmuyor.
Tamam ama düz yolda giderken çarpıyorsun.
Arkadaşlar benzin alacağım. Baba bu çok benzin harcıyor.
100 kilometreye gelmiş.
Bu yağmur mu kar mı? Baba, baba. Burada ayağdan şuna basacağım. Buna basacağım. Bir şey yapacağım da.
Ne yapacaksın?
Bir şeye bakabilir miyim?
Ya ne yapacağını söyle bana.
Bir şey yapacağım. Volvo değil. Arkadaşlar buna tıklayacağız. Ha, ya bir şey yapacağım.
Hayır sen gitme oraya. Hayır oğlum şeyden çıkma oyundan ya. Oyundan çıkma, git işini bitir. Ondan sonra git oraya. 100 kilometre kalmış zaten.
Yo, 101 99. Bakın. Ceza kesiyor. Ama bayağı para kazanırız. Arkadaşlar daha tadı kalsın diye ben bu işi yaptım. Aldım, önceden aldım. Ya tadı kalmasın. Kafayı. Benim kafa karıştı. Çorba gibi oldu benim kafa.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Karşıma yüzü geçeyim. Ben yüzü geçeceğim.
Sola dönün.
Bak şuraya yandan koyacaksın. Anladın mı? Yandan koy. Tamam mı? Yol yoksa şuraya arkadaki yandan koy. Tamam mı? Ve sonra işaret. İş. Tamam. Ama doğruysa varsa yok.
Amsterdam 75 kilometre.
Oğlum niye sen dipten dipten gidiyorsun koskocaman yol varken ya?
Ya baba!
Ne babası?
Yolma yolma gidiyor.
Hayır, dipten gidiyorsun ya. Çarpa çarpa gidiyorsun.
Yine çarpıyor.
En sevmediğim sürüş modeli.
Seninki de benim sürüş modelim.
Ben çarpmıyorum ki senin gibi.
Yani ben seninkini hiç sevmedim.
Ben senin gibi çarpmıyorum ki.
Seninki dünyanın en kötü sürüş modeli. O zaman ben de sana diyeyim. Bu kapılardan acaba disko yerine mi geçeceğim? Neyse. Neyse, hayal olmuyor. Şurada kapı olması gerekiyordu. Neyse. Gördün mü yemek şey var. Nasıl yaptım bak. Böyle baka baka gidebileyim. Nasıl ama? Nasıl?
Çok güzel.
Adı bırakıyorum da özür dilerim. Teşekkürler abi, git git. Sen hızlı giderken ben de neyse demeyeyim.
Sen geçersin.
Dangoz gibi gideceğim. Tamam mı? Senle yarış yapayım. Kardeşim bak benimki Volvo. Hiç uğraşma, yandan koyayım sana direkt. Zaten çarptım iyi oldu. O yarışı kazanamadı. <laughs> Yarışı ben kazandım baba. Haksızlık değil ama. Böyle bir haksızlık yok. Değil mi baba?
Bilmiyorum artık.
Baba kaç kilometre kalmış?
33.
32.
Düz ilerleyin.
31, 30, 29. Say. Ve hızlı say.
26.
Baba sürekli bak sürekli say.
23. 20. 19. 18. 17. 15. 14. 13. 12. 11.
Pat çarptık. 11 pat. <laughs> 11 pat. Doğru sayacağız arkadaşlar.
8.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Tek sefer daha koyama. Üçü almıyoruz.
Tek seferlik işi alsaydın ya.
Sola dönün.
Tırımız var, ne yapalım?
Hiç de unutmuyorum ama ya. Ve bak ben şuradan alacağım. Şu sarı yerden alacağım.
Burası Amsterdam.
Baba ben şuradan alacağım.
Hollanda.
Şu sarı yerden. Saçım dedim. Böyle sarı şeyleri çok seviyorum. Buz. Muz rengi ya. O evet muzdu.
Sağdan devam edin.
Ne oluyor ki sağdan devam etsek? Koy vereceksin şuraya da şuraya.
Ömer ya. Ömer böyle bir araba mı kullanılır Allah aşkına ya?
Evet kullanır. Onlar beklediyse.
Yorulduk ama değdi.
Ya ne olması sen de kafayı mı? Bu mu?
En alta gel bakayım.
Bu. Bu mu?
Ha bunu al ya, bu daha iyi.
Ama sarı vagonlar çok iyi.
Yolunuz açık olsun.
Ya ne yolu ya? Yola mı gidiyoruz kardeşim? Kafayı yedi. Aa bak sadece 3 vagon var. Birinci bu. Üçüncü seçtik biz. Ya da bir daha yanaşayım. Ya da neyse ESC. Bak bak vitese dokunma. Oy.
Bir ekran görüntüsü alsana.
İyi seferler.
Nasıl?
Ha, F10'a bas. F10'la fotoğraf çek diyor.
Şöyle bir ya bu bekle. Başka çekmeyeceğim.
Birkaç tane. Oğlum bana lazım oluyor ama bak video yaparken.
Ya bunları fotoğraf
Şu dorsa ile beraber çek.
sonra çekeyim ya.
Ya şimdi çek, unutuyorsun sonra.
Bak başka vagonda da bunu alacağım.
Tamam bunu çek, güneşte çek bakayım göreyim ben.
Çekmeyeceğim ama.
Ömer çok inatsın.
Böyle mi?
He böyle çek birkaç tane ya. Bir